Evet sevgili arkadaşlar, tekrar birlikteyiz. Umarım keyfiniz yerindedir. Maç analizlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizin için tek tek seçiyorum. Her maçı analiz etmek tabii ki gerekli olabilir. Herkes emek harcıyor. Doğrudur. Ama ben sizler için hani öğretici olan, dikkat çekici, böyle farklı mevzuları oluştuğu oyunları seçiyorum. Ve beşinci turdan seçtiğim maç, ilk, ilk maç Abdil, Abdimalik Abdisalimov ile Samet Harun Özsaç. Evet, Samet Harun Özsaç milli sporcularımızdan, Türkiye derecesi olan bir sporcumuz. E, milli takım kampında eğitim vermiş, veren vermiştim. Benim grubumdaydı. Ona da selamlarımı iletiyorum arkadaşlar. Kaybetmiş. Yani var satrançta kazanmak var, kaybetmek var. Biz bu oyunda neler olmuş ona bakacağız. Açılıştan itibaren göstereceğim. D dört, at F altı, C dört, D altı, at C üçe Samet Harun Özsaç E beş oynamış. Hocam garip bir hamle değil mi? Hani D E beş, D E beş vezirler oyunun daha dördüncü, beşinci hamlesinde değişime giriyor. Tercih meselesi olabilir. Öyle bir teori de var. Sonra C altı yapıyorlar. Şahı C yedide saklıyorlar. Bir oyun sonu oynamak istiyor olabilir. Tercih meselesi, ona çalışmıştır. Kötü diyemeyiz. Vezirler oyundan çıktıktan sonra şahın ortada gezinmesi problema, problema değildir. At F üç. Ama ben demiş veziri değişmeyeceğim. At C altı, D beş. Merkezi kapatmış. Arkadaşlar beyazlar çok güzel oynuyor açılışta. Lütfen izleyin. Bak şimdi at E yedi tabii ki de. E dört. Hocam merkez piyonları iç içe girdi. Siz demiştiniz ki bize kanat piyonlarına yük biner. Başrole onlar geçer ve çoğunlukla da F piyonunu süreriz. Doğru. C piyonunun da sürüldüğü konular var tabii ki ve burada iki tarafta F, F'den gidemez. Siyahlar için biraz daha F müsait. Beyazlar için de C müsait. Hocam ben müsait bir yerde ineyim o zaman diyeceksiniz. Şimdi indireceğim ben sizi. G altıya beyazlar direkt C beş yapmış. Ben baktım bu hamle oynanmış arkadaşlar ama ya bu şimdi az oynanan bir teori olduğu için çok gelişmemiş. Hani çok maç yok arşivde. Ama illaki e, arşivlenmemiş maçlar vardır bir dünya. Ha, biz arşivlenen maçlar üzerinden konuşuyoruz. Ha, C beş çok oynanmamış ama oynanabilir bir hamle. Çünkü D C beş aldığında at E beş alıyor. Ya bu iyi beyazlar için iki piyonun da hareketi açılıyor. Can sıkıcı olur yani siyah için. O yüzden siyahlar dokunmamış. Beyazlar da C D altı, C D altı, C dikini açmış. Zaten siyahın amacı C dikinden gelmek. İşte beyazın amacı. Siyahın amacı da F beş ile şah kanadından gelmek. Bu bir Şahin formasyonu. Yani Şahin dizilimi. Belli başlı açılışlardan, savunmalardan oluşan e, piyon formasyonları, piyon dizilimleri vardır. O piyon dizilimlerinde uygulanan planlar vardır. O yüzden ismen öyle anılır.
Hocam öğrenici, <laughs> öğreteceğiniz çok şey var anlaşıldı. File iki rok. Bak şimdi at D iki. Lokum spor. Hocam neden bu kadar erken at D iki geldi? Çünkü F beş oynayacak ya siyahlar. Ona F üç karşılığını vermek istiyor. Ve beyazların tüm dikkati, tüm konsantrasyonu vezir kanadına, atını C dörde, filini E üçe koyacak. Kafasındaki setup, kafasındaki dizilim bu. Beyazların. İdeal bir dizilim. Tüm gücüyle vezir kanadına bastıracak. Siyahlar A altı yapmış. Ya bu A altı tartışmaya açık, onu size söyleyeyim ben. A dört. Hocam hem B beşi kesmek için hem de ileride A beş yapmak için mi? Bingo. At D yedi F beş sürmek için ne diyorsak o. At C dört ver kuzuyu. Kuzu spor. At B altı gelmiş. Hem vezirle korumuş hem demiş ki gel şu atları değişelim. Kardeş kardeş. Bakın. Bak ben buraya dikkat, dikkatinizi çekmek istiyorum. Bak maçların derinliğine bakın arkadaşlar. Beyazlarla oynayan Abdimalik demiş ki benim adım Abdimalik. <laughs> Bu atla oynayacağım çok dakik demiş. Çok dakik oynayacağım demiş bu atla. Bu at bana lazım demiş ve bakın atı ne yapıyor bak. Atı cebine sokuyor. Adeta cebine sokuyor. Saklıyor. Sana verecek atım yok diyor. Ben burada çok etkilendim arkadaşlar. Bak. Siz bu tip konularda ben biliyorum sizi. Hocam biz genelde değişime giriyoruz. Ya da genelde işte taşımızı çıkıyoruz. Rakip e, değişime girsin diye bekliyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar, hastayım. Arada burnumu sileceğim. Evet. Ben biliyorum sizi bak. Sizin şu yaklaşımınız e, çok yok. Hocam biz hiç böyle taşımızın kıymetini, geleceğini bilip de böyle geri kaçmıyoruz ya. Hiç bunu yapmıyoruz hakikaten. Peki beyaz haklı çıkacak mı? İzleyin arkadaşlar. Bak bu ata dikkat, tamam mı? Bu ata dikkat. F beş siyahlar planını devam ettiriyor. F üç zinciri devam ettiriyor. F dört, F dört, F dikini açtı. Şimdi at D yedi. At D yedi. E, o da atı C beşe koyacak. At burada mutlu değil, onu size söyleyeyim. Fili E üç. Bak kare kontrolüne başladı. B altı. Ben bu B altıyı çok sevdiğimi söyleyemem ama siyahlar bu kareyi e, kullanmak istediğini gördü beyazın. Atı buraya gelecek. Sonra A B sürecek. Atı buralara sokacak falan filan. Diyor ki ben o kareyi doldurayım. Doldurayım sonra atı buraya koyayım diyor. Ama bakın şimdi bak at C dört. Ver yine kuzuyu. Tamam mı? Vezir C yedi vermem. Seni ellere vermem. Vezir B üç. Hocam B altıyı mı istiyor? Aynen öyle. Onu da vermem diyor. O, o zaman bunu versen diyor. Tamam mı? Yine bastı buna ver diyor. Ya hocam vermeyeceğim diyor. Vermeyeceğim diyor. Ya o zaman o zaman diyor atı ver. <laughs> Atı da vermeyeceğim diyor. Ya o zaman bunu sürüyor. Tekrar versene sen şunu diyor. <laughs> Mükemmel akıyor ya burada ya. Bayıldım ben bu oyuna ya. Hocam strateji böyle akar mı? Vallahi yakaladınız mı var ya, yakaladınız mı? Akar. At C beş vermem diyor. Tövbe tövbe diyor. Bak kardeşim ver diyor ya, şunu ver diyor. Bari, bari diyor B altıyı ver diyor. O da diyor ki vermeyeceğim diyor. Vermeyeceğim. Beyaz bakıyor. Bak vereceksin. Benim adım Abdimalik. Sözüm söz diyor. Vereceksin. B altı diyor. Ver veziri ver o zaman diyor. Büyük oynuyorum diyor. Vezir istiyorum o zaman diyor. Bak başta piyon istemiştim. Ama artık sinirlendim diyor. Vezirini, veziri istiyorum diyor. Ver vezirini diyor. Vermeyeceğim diyor. Vezir verilir mi ya diyor. O zaman diyor bunu sen istedin dostum diyor. Ben başta D altı istemiştim. Onu alıyorum diyor. Alıyor arkadaşlar. Vezir D altı da buradan vezir C beş var. Paramparça. Paramparça. Paramparça spor. Vezir D yedi, vezir C yedi. Tak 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 adam gitti oradan. Ya böyle bir maç yok. Böyle maç yok. Oyun terk. Oyun terk. Evet, tarumare. Hocam niye terk oyun? Topu topu bir piyon önde. Çünkü A beşi de alacak ama burada geçer piyonlar bitiriyor oyunu. Bak izle, izlettireyim ben size. Hani kale B üç gelmiş istemiş. Kaleci bir olmaz demiş. A beş ile ilgilenmiyor bile. A dört ilgilenmiyor bile onda. Bak fil C dört. Burada geçer piyonlar var ya, bağlı geçerler. Oyunu bitiriyor. Durdurulamaz. Durdurulamaz. Fil A iki. Hani kale, fili verecek hali yok. Şah sekiz kaçmış. Fil C beş. Akıyor oyun. Ver onu ver bunu. Yani tutamazsın. Tutamazsın. Tutamazsın yani. Bitti. Dağıl. Her yerden bitiyor. Her yerden. Değişime girmek istemiş. İşte burayı tutmuş. Onu vermek istememiş. Fil G dört gelmiş. H üç. Ee, onu niye vermiş? Vallahi bilmiyorum. Alınca ne var? Almış zaten ki ne var bunu alınca? O da bunu almış. Bunu istemiş. Ha, kale iki gelmesin diye saptırma yapmış. Saptırma yapmış. Ha, ha, tamam. At, ha, tamam. Saptırma yapmış. Tamam. Kale C, G C iki. Kale C iki, kale C iki. Oyun terk. At B altı gelecek. Vezir çıkacak. Falan filan. Bin tane hamle var. Bu da gelecek. Her, herkes gelecek. Hepsi bitecek. Çok güzel maç ya. Bak bu maçın en estetik kısmı şu. Bak en öğretici kısmı bu. At A üç çekiyor. At A üç çekiyor. Sonra da orada ver babam ver diyor. Ver kuzuyu ver kuzuyu diyor. Kuzu kelle götürüyor arkadaşlar. Vallahi çok hoş. Güzel yani bak. Ne kadar izlen-, izlenesi maçlar. Hocam bu maçta ne oluyor? Arkadaşlar bu maçta bu oluyor. Beyazlarla oynayan Adar Tarhan, milli sporcularımızdan, göz bebeği sporcularımızdan Adar Tarhan. E, buradan da sevgili Tarhan ailesine selamlar, İsmail Bey'e selamlar. Siyahlarla oynayan ise Sadiye, Sadi, Saydakbar Saydaliyev. Evet. Hocam ne var bu maçta? Arkadaşlar at finali.
Piyonlar eşit. Oyun da eşit. Oyun da beraberlik. Ama bir taraf birbirini bir, bir tarafı kandıracak yani. Kim kandırıyor hocam? Siyahlar kandırıyor. Gördüğünüz gibi zaten skor yazıyor. Siyahlar bizim e, genç sporcumuzu Adar'ı kandırıyor. At finalleriyle ilgili çok ünlü bir söz vardır. Ne derler biliyor musunuz arkadaşlar? Atların atların oyundan çıktığı hali hayal et. Atları, atlar yok gibi düşün. Oluşan piyon oyun sonu kime kazançsa atların olduğu oyun sonu da, yani atları tekrar içeri sok, o zaman oyun sonu da kazanç. Yani bu burada atların olmadığı piyon oyun sonu kime kazançsa oyunda ona kazanç. Ama atları çıkartalım, bu oyun sonu e, yine beraberlik. Tek sıkıntı burada duble piyon olması ama dert değil. Dert değil. Hocam oyun nerede kopuyor gösterin. Göstereyim. Şah E iki, işte B altı, H dört, Şah E altı, at D iki, Şah D beş. İşte şahını merkezileştirmeye çalıştı. Beyazlar da geldi. Biraz onu kovacak. At C altı, e, at C dört, işte at E beş, at E beş, Şah E beş. Atlar da gitti hocam. Piyon oyun sonu ne olacak? Beraber olacak. Beraberlik bu. Ama bir taraf hata yaparsa kaybeder tabii ki. Yani bu oyun berabere diye oynanmaz diye bir şey oynayacaksınız. Suyunu çıkartacaksınız. Rakibi bir sağdan, bir soldan, bir önden, bir arkadan e, yoklayacaksınız. F üç oynamış. Doğru kabul edilebilir. Şah D beş. B üç oynamış. İlk beğenmediğim hamlesi B üç. Bu oyun sonunu analiz etmek saatler alır. Onu söyleyeyim ben size. Saatler alır. Hatta benim size göstereceğim analizde de hatalar olabilir. Bak onu size söyleyeyim. Çünkü ben tamam belli bir süre ayırdım. Ama yani varyantın içinde varyantı var. Varyantın içinde varyant var. Ben sana söyleyeyim mi? Günlerce analiz edersin abi bu oyun sonunu. Yani çok iş var. Çok iş var. Oyun sonlarının derinliği daha yüksektir. Dipsiz kuyu adeta. Okyanos. İn in bitmiyor. Ama ilk sevmediğim hamle B üç. Hocam neden B üç? Ya burada prensip olarak şimdi siyah şahı daha önde. Bu şahı geri ittirmek lazım. E nasıl geri ittireceğiz hocam? C dört mü yapalım? Yani C dörtten ziyade bir tane F dört yap. Çünkü bu piyonları ilerletmek de e, etkili olacak. Siyahlar burada o piyonun ilerlemesine izin vermeyecek F beşle. E şimdi C dört yaparsın. Şah E altıya Şah E dört gelirsin. Hani bunu oynarsın. E hocam burada G altı falan var. Zugzwang olmasın Zug Baba. Bak o G altılara da şöyle numaralarınız var. Bakın bunlar hesap kitap işi ama tabii ki. Hesap kitap işi. işi. F beş alınca böyle. Şah F altı tutunca B beş. Zug Baba için. A, A, işte A beş yapar, yaparsa e, zaten Zugzwang oluyor. Sorun yok. A böyle aldı aldı aldı. Bekledi. Tamam B üç. Şah F altı, B dört hamlesini tüketiyor. Şimdi Şah G beş. Ee, işte böyle geldi. Onu aldı. Bunu sürdü. Bu, e, bu şey onu öyle yapmadı dur. Öyle yapma böyle gelecek. E, onu kesti, bunu kesti. Halen beraberlik. Bu, burada ama mesela böyle burada mesela sürerse Sürerse olmuyor. Böyle gelmesi lazım. Buna da işte böyle gelmesi lazım. Beraberlik. Uzun bir beraberlik. Bak analiz ettim ben size. Böyle böyle. Böyle böyle. Enteresan bir beraberlik yani. Böyle böyle böyle. İşte öyle giderse böyle. Beraberlik. Zor yani zor. Bunları görmek zor. Ama B üç biraz flu bir hamle. C beş iyi hamle. Ve burada bari C dört oynasaydın. Bak C dört, şah E beş, kes kes, şah E üç gel. Bu direnci devam ettirirdi. Ama burada sevgili Adar'ın demek ki piyon oyun sonu çalışması lazım. Bak burada B beş yapıyor. B beş yapıyor. A B beşe şah E üç geliyor. Piyon ver durduk yere. E, ama oyun kayıp yani burada. B dört, C dört, e, şah C altı ünlem ve oyun kayıp. Neden kayıp? E çünkü piyon verdi. Burada geçer piyon oluşuyor. Adar belki burada geçer piyon oluşturamaz diye düşündü ama bak adam sürecek bunu. Geçer piyon oluştu. Bitti maç. Bundan sonra kayıp. Hani G dört, B beş, şah D üç, B C dört, şah C dört olmaz. Kayıp. Al sana G beş, Zugzwang. H beş, F altı. Mecburen tıpış tıpış geri gideceksin. Geri gidince geliyor ve oradan da bindiriyor arkadaşlar. Oyun böyle bitiyor. Vay be. Vay be. Çok ilginç. Tur beşte de bu iki maçı seçtim sizlere arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi sizlerin de oynadığınız maçlarda çok ilginç, öğretici, seyirlik maçlar çıkıyor. Böyle güzel maçlar ortaya koymanız dileğiyle. Her zaman sabırlı, dikkatli, son ana kadar, son ana kadar o pür dikkat olayını, o oyun disiplinini koruyalım arkadaşlar. Hepinize bol matlı günler diliyorum. Görüşeceğiz.
Con nevi e soglioni al concerto di tromboni, di bombarde e di cannoni, che le porre tutti i tuoni all'orecchio fan fischiar. Non più avrai quei pennacchini, non più avrai quel cappello, non più avrai.